Baba oğul sırt sırta durmadık mı lan? Ha? İstanbul'un sokakları adamı yer oğlum. Ama bak biz baba oğul aslanlar gibi buradayız.
Babam hep bana seni kullanırlar. Senin neyini sevsinler diyor. İnsan kalbi için sevilmez mi? Ben aşık oldum.
Kadın bir yılandır oğlum. O evleneceğin kadın var ya, onun gözlerine bak, onun gözyaşlarına bak, onun gözlerine bak.
Sen benim malımı çalıyorsun. Ay ibine.
Gitme.
Param var mı ki?
E oğlum gene boş. Oğlum aklını kullan, aklını kullan ya.
Nereden bulacağım bu kadar parayı ben? Babanın bize ihtiyacı mı var ya?
Babam o benim. Ben onu öyle yüzüstü bırakamam.
Oğlum öldürürüm sizi, öldürürüm bak arkadaş. Kağıtçı arkadaşım varsa şöyle gelsinler. Onlar iyi bilirler beni burada.
Abi babamın deposu burası. Ne yapıyorsun? Melek misin sen?
Her gün yepyeni film videoları ile karşınızdayız. YSBRYN Channel olarak en güncel film fragmanları, özel içerikler ve eğlenceli videolarla dolu bir dünya sunuyoruz. Sinema tutkunları için vazgeçilmez bir adres olan kanalımıza abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. İyi seyirler.